Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bu arada yeni videoya giriş nasıl, beğendiniz mi? <coughs> Beğendinizse videoya like atın, anlayın. Bu arada like atın gerçekten. Bu arada bakıyorum abi bana yani günlük 3000 ila 5000 arasında izlenme alıyorum. Fakat ortalama 4000 izlenme alıyorum. Fakat şöyle bir durum var. 4000 kişiden sadece 2 tanesi abone oluyor. <laughs> Yani saçmalığa bakar mısınız ya? Lan sen, evet sen abone olsana. Bildirimleri açsana. Neden yapmıyorsun bunu? Bunu yaparsan ileride Royal Pass çekilişi yapacağım. Senin kazanmanı sağlayacağım. Tamam mı? Aa, adam indi oraya. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Benim eve inmememin sebebi bu. Adam indi şimdi. Uçak nereden geçti? Bilmiyoruz. Neden bilmiyoruz? Onu da bilmiyoruz. Şimdi burada duralım abi, ya da adam görür ya. Allah'ın Reansy var arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidelim ya? Şaka gibi gerçekten. <clears throat> O ne lan? Aa, durduk yere adam yeriz. Vallahi haberim yoktu. Durduk yere beleş kill. Arkadaşlar. Vallahi billahi beleş kill. Şimdi arkadaşlar. Şöyle şuna binelim abi. Bir dakika. Orada bir bot gördüm galiba ama neyse değilmiş. Tamamdır abi, biz lootumuzu yapmadık daha. Lootumuzu yapmaya gidelim. Lootumuzu yaptıktan sonra ne yapacağız? Tabii ki de alanın tam ortasında pusacağız abi. Hadi gidelim lootumuzu yapmaya. Hadi. Sakın çarpma. Tüh, çarptı. Bu arada direkt bir yere geldiğiniz zaman arkadaşlar direkt olarak durmayın. Neden abi neden durmuyorum diye soracak olursanız çünkü evde adam olabilir yani. Silahınız yok mesela. Bir de silahınız oldu diyelim. Yani siz artı 5 mi almak istiyorsunuz, artı 20 mi almak istiyorsunuz? Tabii ki artı 20 almak için abi benim yaptığım gibi yapın. Eve lootlamadan önce bir dolaşayım. Bir dakika, orada bir şey vardı. Yelek vardı, yeleği alacağım ya. Bu arada eğer Redmi Note 8 Pro almak istiyorsanız bana ne? Alırsanız alın, almazsanız da bana ne abi. Bu arada artık videolarda şöyle konuşacağım. Giriş olarak merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz diye bir giriş olacak. Şimdiden haberinize.
Hesap güzelmiş ya. Hesabı çalalım mı? <laughs> Şaka yaptım ya, ciddiye almayın. Şimdi bana soranlar olmuştur ama kimse sormadı daha önce. 26 tane hesap yaptım mesela, ben şu an 27.ye kasıyorum. Peki ya benim bu yaptığım hesaplardan hiçbiri mi ban yemedi? Hiçbirini mi yapamadın diye soracak olursanız arkadaşlar hiçbiri ban yemedi. Hiçbirinde Fatih'i kastığım zaman aksaklık olmadı. Yani taç 1'de bırakıp vermedim adama. Hepsini Fatih yapıp bıraktım. Çerçeveyi de kendileri alıyorlar bu arada. Çerçeveyi kendileri alıyorlar. Fakat şöyle bir şey derler. Ben alamıyorum, bilmiyorum almayı. Anlatıyorum ama yine almayı bilmiyorsa bana veriyor. Yani bana veriyor derken hesap bende kalıyor bir günlüğüne daha. Sabah 7'de çerçeveyi alıp hesabı veriyorum. Bu arada eğer ücretli Fatih'e kastırmak isteyenler varsa bu hesaptan sonra elimde hesap yok. Kastırmak isteyenler Instagram'dan ulaşabilirler. Instagram açıklama kısmındaki linkte arkadaşlar. Şimdi güzelce lootumuzu yaptık abi. Bu arada videolarımız artık eskisi kadar izlenmiyor. Bu benim çok moralimi bozdu. Biz mesela şu an nereye gideceğiz? Şu an siz biliyorsunuz. Benim eski izleyicilerim mesela bunu biliyor. Arkadaşlar bu arada arabadan bir yerden diğer yere yolculuk yaptığınız zaman FPS'i 15'e düşürmeyi unutmayın. Neden abi, neden 15'e bir düşürelim? Biz donarak oynamak istemiyoruz diye sorarsanız. Kardeşim donarak oynamak zorundasın. Neden? Çünkü cihazın çok ısınıyor. Çok ısınınca da elin terliyor. Bir de cihaz patlayabiliyor. Yani verdiğin o kadar 2500-3000 liralık telefon boşa gidecek. <laughs> Yani bunu yapmak istemezsin yani. Isırı, oha, sakın takla atma. Tamam. Yani ısınık cihazda, ısınık ne ya? Isınık cihazda PUBG oynamak istemezsin herhalde. O yüzden ben mesela şu an kayıt açtım diye, hem kayıt açtığım için hem de 60 FPS yaptığım için bayağı donuyor ama ben buna alıştım abi. Bu arada canımız gitmesi iyiydi ama neyse. Artık olan oldu abi. Şimdi biz nereye gideceğiz diye sorarsanız arkadaşlar, şu an biz Ruins'e gidiyoruz. Ruins'te ne işin var lan diye soran izleyicim. Şurada bir tane yer var. Oraya gideceğiz. Şimdi sadece şimdi size de göstereceğim zaten. 71 kişi kalmış daha ya.
Güzel. İnşallah oradan vurmazlar yani ya da sprey atmazlar. Bu arada arkadaşlar eğer bir arabayı sprey atarken asla onun ön tekerini patlatmayın. Ön tekerini patlatırsanız araba daha hızlı gider. Arka tekerini patlatın abi. Arka tekeri patlatırsanız direkt sağ tekerini patlatırsanız araba sağa kayar ve durur. Sol tekerini patlatırsanız yine yürür. Yani arabanın sağ tekerini patlatmaya önem gösterin. <laughs> Bu arada ben eskiden video çekerdim ya. Bayağı eskiden. Ama işte kanalımın hakkında bölümde yazdığım gibi cihaz izin vermiyordu. Mesela kayıt atıyordum abi 16 GB'lık hafızalı telefonda. Orada Fatih oldu zaten iki kere. Kayıt atıyordum mesela. Ne oluyordu abi kayıt atarken? İzin vermiyor. Diyor ki lan yürü git biraz alan boşalt. Tabi alan boşaltmak için de PUBG'yi silmemiz gerekiyor. O zaman da biz ne çekecektik ne oynayacaktık yani diyerekten çekmedim. Tam tamına 1.8 yıl bekledim. Bu ne demek oluyor? 1 yıl 8 ay. Peki ya kaç ay yapıyor? 20 ay. 20'yi 30'a çarpınca 500 gün yapıyor lan. Yok. Bir dakika hesaplayacağım ben. Tam tamına 600 gün. 600 gün mü ya? Evet evet. Tam tamına arkadaşlar 600 gün bekledim ben. Bu ne lan? Hı. Şimdi burada pusacağız abi. FPS'e düşüreceğiz. Burada sadece bir saniyede alan gelecek. Bakın. Arkadaşlar alanımız şimdi böyle. Bir dakika şuradan şöyle geçelim abi. Tamamdır. Şöyle benzinimizi basalım. Bu arada bir tane bot geldi. Botu vurdum abi. Botun güzelce lootunu aldım. Benzinimizi de bastığımıza göre rahatça gidebiliriz abi. Alandan direkt ev alacağım diyeceğim de bu alandan ev mi alınır ya? Şu alana bakın. Oha yani gerçekten. Gidelim bakalım ne oluyor. <laughs> Şimdi arkadaşlar nerede dursam bilmiyorum. Şurada kulübede mi durayım ya? Ya da biraz önde daha bir tane daha kulübe var, orada duracağım.
Tamamdır abi, süper. Şu FPS'imizi de düşürelim abi. Bu kadar. Allah süper. Bekleyelim abi, bakalım ne oluyor ya. <clears throat> Bu arada bekleyene kadar ne yapalım? Tabii ki de vantilatörle telefonu soğutalım. Arkadaşlar bu arada ben bu videoları boşa mı seçiyorum yoksa bir işinize yarıyor mu? Bunu da yorumlarda belirtin. <laughs> Yani hani şey, ben mesela çoğu taktik verdim. Mesela pusma yerleri gösterdim. Ne bileyim abi, FPS düşürme özelliği gösterdim. Yani FPS'i düşürmüyordunuz mesela siz. Ben söyledikten sonra artık düşürüyorsunuz. Ne bileyim. Bir dakika, adam geliyor. Vantilatörle soğutalım ona kadar ya. Adam gelene kadar. 20 kişi kalmış, süper. Bu arada bu alanda 20 kişi nedir yahu? Bu nedir yahu? Ayıp diye bir şey var ya, değil mi? Bu arada ben 2 saattir YouTube'da video izliyordum. Dizi izliyordum arkadaşlar. Hala dizimi <laughs> bitiremedim bu arada. 2 aydır bir diziye takıldım kaldım yani. Boş zamanlarımı diziyi izlemekle şey yapmak istemedim yani. Yani anlamadınız neyse. Sadece rank kasarken izliyorum ben bu arada diziyi. Neyse. Bu arada bakın samimi olarak alan tam olarak bize verdi arkadaşlar. Şuna bir bakın ya. Ama şimdi bize verdiği için tabii biz çok bomba yiyeceğiz burada. En fazla yani en iyi 9 ya da 11. oluruz diye düşünerekten buraya geldim abi. Şimdi biz telefonumuzu soğutmaya devam edelim abi. Bunlar birbirini yesinler. Bu arada gerçekten çok iyi yer aldık. Fakat keşke evimiz bomba yemeyecek kadar güzel olsaydı ama yani şuradan bomba atabilirler abi. Ama keşke atmasalardı ya. Şuradan bomba girer yani. Adamlar öyle bir şey kullanıyor ki yani bombayı da çok iyi atabiliyor bu arada. Bu arada arkadaşlar her gün 5 tane video atıyorum artık. Bilginize. Yani bir haftada 35 video. <laughs> 35 video, hepsi 1000 izlenirse 35.000 görüntülenme. Ama 1000 izlenmiyor ya. Hepsi en fazla 200 izlenen, en fazla 200 izleniyor yani en fazla bak. Yani mesela ben video atıyorum en az 100 izleniyor, en fazla 200. Hatta bir tane videom var 70 izlenmiş. Hepsi de bot. Bot diyorum ya. İşte fake. Böyle kendi hesaplarımdan izlemişim bence. Artık yeter mi ya acaba? Bu arada vantilatör biraz da bana vursun ya. Ay dünya varmış be. <laughs> Tamamdır abi. Süper. Bakın arkadaşlar 15 kişi demiştim. 15 kişi kaldı. Şu FPS'e bir bakayım ya. Çok FPS. Acaba kiralabilir miyiz buradan? Bir şey göremiyorum ama. Ya şimdi ölürüz falan. Hiç gerek yok abi. Gerçekten ya. Adam. Allah burayı tutmasaydık şu gelip bizim yerimizi tutacaktı arkadaşlar. Şu beyaz Toros. Aa arkadaşlar alan tam olarak bize verdi ya oku. Bu nasıl bir şans ya oku. Biz en iyisi boş verelim abi. Bu arada artık hava çok sıcak olacak arkadaşlar. Benim yaşadığım şehirde ortalama demeyeyim ya, yani 30 ila 35 derece değil bak. 30 ila 38 derece arasında değişiyor arkadaşlar hava. Geceleri 32 derece, gündüzleri 38 ila 39 derece arasında değişiyor. Gerçekten hava çok sıcak. Arkadaşlar 5 kişi kaldı. Bence bana çok iyi puan verir. Sebebi de şu, çünkü çok kişi kalmıştı son alana. 120 metre bu arada şu an ortalama bir 20 kişi kalması gerekiyordu ama neyse kalmıyor. Kalmıyor. Adamlar ne atmış lan? 2 tane fişek atmışlar.
O adam mıydı değil miydi? Değildi bence ya. Biz şurada bekleyelim abi biz. Aşağıda biri var, şurada biri var. Şurada. Keşke şu aşağıdaki yukarıdakini vursa da ben de aşağıdakini vursam. Çok iyi olur. Bana bomba atıyor bu arada ama atamıyor işte. Ben niye göremiyorum bunu ya? Alan geldi bu arada. Ya yanlış attım ya. Bir dakika, ben neden arabayla aramıyorum adamları? En iyisi vallahi. Ya abi essek çok iyi olurdu ya. Nasıl vurursun sen kardeşim beni ya? Anlamadım gitti. Şunun rankına bakmak istiyorum. Al işte beter ol. 18 puan verdi. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.